Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin ve karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Uzak Doğu'da yüzde sıfır nokta dörde varan yükselişler varken A B D vadelileri dünkü seviyelerine yakın hafif eksi başladılar. Ee, Fed'in düzenlediği Jackson Hole toplantısı bugün başlıyor. Bugün oradan çok fazla bir şey duymayız ama yarın ve cumartesi açıklamalar, e, gelebilir. Herkes tabii ki faiz beklentilerine yeniden şekillendirecek bir açıklama oradan gelecek mi acaba? Ona bakıyorlar. E, sene sonuna kadar, yani Aralık'ta, e, kadar fiyatlanan yüz baz puanlık bir, e, faiz indirimi var. Dün Amerika'da enteresan bir istihdam verisi geldi. O da daha önceki aylardaki istihdam verilerine sekiz yüz bin kişilik bir, e, revizyon yapıldı. Yani daha önce açıklanandan toplam sekiz yüz bin daha az istihdam yaratılmış. Bu da ekonominin aslında düşünülenden biraz daha zayıf gittiğinin göstergesi. E, o yüzden açıkçası Fed, e, Eylül ayında kesin indirimlere başlayacaktır, e, bu verilerin, e, ışığında. E, elli baz puanlık bir, yani ilk şu anki toplantıda baktığımızda yaklaşık yirmi beş baz puan gibi gözüküyor ama elli baz puan da belki gelebilir. Ama dediğim gibi sene sonuna kadar yüz baz puanlık, e, iki bin yirmi beş sonuna, e, baktığımızda da toplamda şu anki seviyesinden iki yüz baz puanlık bir indirim, e, öngörülüyor. Yani iki bin yirmi beş yılı tamamlandığında biz, e, A B D politika faizlerini kabaca şu an, e, üç üç yirmi beş aralığında, e, göreceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bizim tarafa gelelim. Evet, bizim tarafta keyifler çok iyi değil. Borsa oldukça zayıf. on binin üzerindeki tüm ataklar hep, e, geriye dönüyor. E, şimdi baktığımızda, e, yani rakamlar ay sonunda açıklıyor yabancının vesaire ne yaptı ama hani takas verilerinden zaten satışların devam ettiği, e, gözüküyor açıkçası. E, benim orada ilgimi çeken üç tane kurumsal yatırımcı tipi var. Yabancı, yani hepsinin yüzde yüz yabancı olmadığını biliyoruz ama fark etmez. Yabancıları, emeklilik fonları ve yatırım fonları. E, buradaki çıkışların devam ettiğini görüyoruz. Özellikle hani yabancılar tarafında da Ağustos ayı da negatif bir ay, e, olarak açıklanacak gibi gözüküyor. E, yani Temmuz <clears throat> sonundan beri baktığımızda Yabancılar bir maçta gerçekten ciddi satıcılar. on beş milyarlık bir satış var. Koç Holding on bir milyar, Coca-Cola on milyar. Bunlar büyük rakamlar. Ee, İş Bankası sekiz, Turkcell, yani yine bu ayda önemli bir çıkışın olduğu bir ay olarak e, görüyoruz. Likitte geldikçe, yani piyasa yukarıya doğru hareket yapmaya çalıştıkça e, hem yerli kurumsal e, emeklilik ve yatırım fonlarından hem de yabancının savaş e, satış yapmaya devam ettiğini e, görüyoruz açıkçası. E, bu şeyde de hani bunu tersine çevirecek nedir diye düşündüğümüzde e, kısa vadede açıkçası hani ben yavaşlayan bir ekonomik e, momentumda e, bir sebep görmüyorum. Makro olarak dediğimiz gibi büyük ihtimalle Fitch'in not artırımı gelecek Eylül'de. Eylül ortasında e, yeni orta vadeli ekonomik planı görürüz. Hani orada çok şu anki izlenenden bambaşka piyasayı heyecanlandıracak bir e, nokta olacağını düşünmüyorum. Hani ne heyecanlandırır gerçekten diye fikrimi sorarsanız mali kural. Mali kuralı da uygulayabilirler mi? Şimdiye kadar hiç uygulamadılar. Uygulamazlar. Hani zaten de dediğim gibi yavaşlayan bir ekonomide bir de mali kural getirirseniz e, küçülmeyi daha da derinleştirirsiniz. E, sabah e, yayının vardı. Yayında da sordular. İşte kur hakkında ne düşünüyorsunuz? Kur tabii ki e, son dört beş haftada e, geçtiğimiz altı aya göre, beş altı aya göre e, farklı bir e, hareket var. E, birincisi Mart sonunda seçimlerden sonra yaklaşık e, yurt içi yerleşiklerin yirmi dört milyar dolar doz, bozdurup T L'ye geçtiğini görüyoruz totalde. Yani döviz tevdiat hesapları bu kadar azalmıştı. Ama son dört beş haftada kabaca bir dört beş milyar dolarlık bir tekrar dövize, özellikle daha fazla <clears throat> şirketlerin e, olmak üzere, ama geçen haftaki datada da şeyi gördük. E, biraz e, bireyseller de döviz almaya başladılar. Bu haftaki datada e, Merkez Bankası'nın onu gösteriyor. Merkez Bankası satmaya devam ediyor. Bugün saat öğlen ikiden sonra e, açıklanır e, o veride de. E, dövize bir talep yerliler tarafında var. E, ama Merkez Bankası'nın eli bu sefer daha kuvvetli. E, o yüzden ben çok e, önemli bir hareket olacağını düşünmüyorum ama tabii biz hep dolar T L üzerinden konuşuyoruz. Hani dolar T L şöyle oldu, dolar T L bu kadar değer kaybetti vesaire. Asıl önemli hareket aslında e, ve e, Euro dolar, Euro T L ve Euro dolar tarafında oluyor tabii. E, Euro e, doların e, kuvvetlenmesiyle birlikte e, Türk lirasının Euro'ya karşı değer kaybı da hızlandı. Yani son bir ayda Euro T L'ye karşı yüzde altı buçuk değer kazandı. Şimdi ihracatçılar tabii bunu hiçbir zaman bundan bahsetmiyorlar ya. Bu tarafta önemli bir gelişme var. Bakın hani dolar tarafında da yüzde iki buçukluk kabaca aylık enflasyon kadar bir değer kaybı var ama e, size biraz daha fazla nefes kazandıran e, ekstra bir yüzde üçlük bir değer kaybı var. E, değer e, Euro T L'de diye. E, orası da önemli ama biz de normaldeki e, toplam e, tasarrufların da çoğu dolar e, olduğu için e, pek Euro T L kuru e, konuşulmuyor açıkçası ama orada da önemli bir hareket var. E, dediğim gibi e, kurların aylık enflasyonun üzerinde değer kaybına ben kesinlikle Merkez Bankası'nın izin vereceğini düşünmüyorum. E, çünkü e, fiyatlama davranışları zaten çok bozulmuş durumda. Bunun tekrar önünü açacak bir e, nokta e, olmaz diye tahmin ediyorum. E, on bin iki yüzün üzerine çıkmadı ve orada kalıcı olmadığı sürece de endekste e, dediğim gibi bu zayıflığın devam etmesini ben beklerim. Bilançolar heyecan vermiyor. Ha, bilançoları bitireceğiz. Üçüncü çeyrekler bundan daha iyi mi olacak? Yok. Daha da kötü olacak. Neden daha da kötü olacak? Çünkü asıl yavaşlama üçüncü çeyrekte başladı. Ee, yani tüm veriler hem perakende satış verilerinde, hacimlerinde, e, sanayi üretiminde vesaire e, asıl e, yavaşlamanın üçüncü çeyrekte olduğunu görüyoruz. Yani önümüzdeki dönemde de kısa vadeli en azından kar büyümesiyle ilgili e, çok satın alınacak e, bir hikaye kısa vadede yok. E, kurumsal para yöneticilerinde e, pozisyonlarını biraz buna göre e, ayarlamaya çalışmalarının ben bununla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Herkese merhaba. Ee, dün Medical Park finansal sonuçlarını açıkladı. Bizim Medical Park için bir değerlememiz veya net kar tahminimiz yoktu. Fakat şirket konsensus beklentisi olan sekiz yüz yetmiş milyon T L'nin üzerinde bir nokta bir milyar T L'lik bir e, net kar rakamı açıklamış gözüküyor ikinci çeyrek sonu itibariyle. E, burada e, genel olarak sonuçlara baktığımızda e, şirketin FAVÖK marjının e, yatay seyrettiğini görüyoruz. Büyüme anlamında ise reel büyümenin e, devam ettiğini görüyoruz e, diyebiliriz. Yurt içi ve e, yurt içi hasta tarafında yatan ve ayakta hastada hem artan hasta sayıları hem de e, fiyatlamayla birlikte e, şirketin e, cirosunun reel anlamda yüzde on dokuz büyüdüğünü görüyoruz. Uluslararası taraftaysa E, nispeten e, daha e, Türkiye'ye göre yurt içi hasta tarafındaki fiyat artışlarına göre nispeten düşük fiyat artışları e, ve daha az hasta sayısı nedeniyle e, ulus, e, yabancı e, hasta gelirlerinin yıllık bazda e, yüzde sekiz daraldığını görüyoruz diyebiliriz. Şirketin FAVÖK'üne baktığımızda ise yıllık bazda yüzde yirmi iki e, artan bir e, FAVÖK rakamı görüyoruz. Bu da yıllık bazda yüzde altmış, e, altmış baz puan e, FAVÖK marjı toparlanmasına e, işaret ediyor diyebiliriz. Öte yandan şirketin kar rakamını etkileyen yatırım faaliyetlerinden yaklaşık sekiz yüz milyon e, T L'lik bir e, gelir var. Bu da pazarlıkla alım sonucu oluşan e, kazançlardan kaynaklanıyor diyebiliriz. Borçluluk e, yatay seyretmiş görünüyor dört milyar T L seviyesinde. Yani genel olarak e, reel büyüme var. E, açıkçası e, hastane ve sağlık sektörüne olan talebin e, devam etmesini de e, bekliyoruz. E, bu nedenle e, Medical Park'ın genel olarak reel büyümesi devam edecektir diye düşünüyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Sonuçlarını açıkladı dün akşam. Ee, buraya hani Kortsa'ya baktığımızda eksi kırk iki milyon civarı bir e, kar rakamı görüyoruz. Yani beklenti burada iki taneydi aslında. E, o da hani onun medyanını alıyorlar. E, sadece iki tahminin medyanı e, on dört milyon T L kar yönündeydi. Yani beklentinin altında geldi. Bizim beklentimiz de vardı aslında. Bizimki eksi yirmi üçtü. Dediğim gibi eksi kırk iki geldi. Bizimkinin de altında. E, FAVÖK tarafına baktığımızda e, zaten net karın zayıf gelmesinin sebebi FAVÖK, e, faaliyet karı. O tarafta çünkü e, ciddi bir e, zayıflama var açıkçası. Yani dört yüz kırk bir milyon T L bir FAVÖK var. Beklentimizin yüzde yirmi altında. E, ortalama beklentinin neredeyse yüzde otuz altında bir FAVÖK var. Yani Amerika operasyonlarına baktım. E, daha çok ondan kaynaklı gibi bu faaliyet performansındaki zayıflama. Çünkü Amerika'da eksi iki yüz on dokuz milyon e, faaliyet karı görüyoruz. E, onun sebebini e, açıkçası bugün şirkette konuşacağız. Hani kadar bir zayıflama neden o tarafta var onu tam çözemedim. Çünkü e, diğer bölgeler e, daha iyi ama Amerika ciddi anlamda zayıf. E, ve sapma da daha çok ondan kaynaklı gibi. Genel olarak e, geçen seneye göre e, FAVÖK'te aslında e, ciddi bir zayıflama görüyoruz. Beklentilerin de altında dediğim gibi. Yani negatif bir e, tepki bugün büyük ihtimal e, hisselerde görürüz diye düşünüyorum ben.
Onun haricinde FAVÖK geçen seneye göre, şey, çeyreğe göre kıyaslayınca yine işte yüzde otuz altı altında. Dediğim gibi net zarar yazmış zaten şirket. Onun dışında bir net borç belki önemli olabilir. O tarafta da yine bir artış var. yüzde dokuzluk bir çeyreksel olarak borç tarafında da artış görüyoruz. on üç buçuk milyar T L'ye ulaştı ve e, net borç bölü FAVÖK bizim için önemli. Orası oldukça yükseldi şu anda. altılara kadar geldi. Yani beşlerden altılara kadar çıkmış vaziyette ki e, çok yüksek bir rakam bence. Yani Kordsa borçlarını ödeyemeyen bir şirket değil açıkçası. Yani bu tarafta çok bir e, geçici olduğunu düşünüyorum ben. E, bu net borç bölü FAVÖK'ü, çünkü yılın ikinci yarısı biraz daha iyi olacak gibi. Ama hani toparlanma e, sinyalleri hala çok yok gibi. Şirkette görüşmüştüm en son. E, yani bu ikinci çeyrek çok zayıf ama üçüncü çeyrekten itibaren büyük ihtimalle e, biraz daha iyi olur bence karlılık. Yani en kötüyü büyük ihtimalle biz ikinci çeyrekte gördük gibi açıkçası. Onu söyleyebilirim ama toparlanma yavaş oluyor. E, yani talep koşulları dünyada hala zayıf ve çok global bir şirket aslında. E, ve yani her yerde hemen hemen bütün e, bölgelerde faaliyetleri olan çok e, global olmasının dezavantajını yaşıyor şu anda aslında Kordsa. Ve onun dışında satış fiyatı dolar ve e, maliyetler T L ve diğer yerel birimler. O açıdan da e, doların zayıflaması da olumsuz etkilemiş görünüyor. E, onun da etkisi var tabii. Ham madde maliyetleri yüksek, navlun fiyatları yüksek. Yani marjları açıkçası bunlar hep olumsuz etkilemiş görünüyor ve ciddi anlamda FAVÖK marjı zayıf yani ikinci çeyrekte. Konferansta bunu anlamaya çalışacağız. İkinci yarı nasıl geçiyor, nasıl e, bir görünüm var ikinci yarıda şirketle ilgili. Ama e, ilk tepki de zayıf olur bence bugün e, finansallara. Ve e, dediğim gibi yani üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek daha iyi olsa da çok hızlı bir toparlanma da olmayacak gibi açıkçası. Önerimiz var zaten bizim aslında. E, o, şu anda onu değiştirecek pek bir şey göremedik. E, dediğim gibi konferanstan sonra belki ikinci yarı ile ilgili daha iyi bir fikrimiz olabilir. Ama tut önerimizi şu anda değiştirmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Ee, şimdi tabii piyasada e, kısa vadeli baktığımızda gerçekten de e, genel olarak sentimentin zayıf olduğunu görüyoruz. Hatta sentiment algo e, şunu da gösteriyor. Yani yukarı yönlü hareketlerin ara tepki olarak kaldığı şeklinde. Bir taraftan tabii burada riskler düşük mü kalmalı, düşük kalmamalı mı gibi bir soru işareti ortaya çıkar. Burada tabii normal durumda böyle dönemler ne oluyor? İşte iki üç gün yukarı çıkmasını umut ederken bir anda olmuyor. Bu da tabii çok kısa vadeli hareketlerin ve kar şirket sonuçlarının açıklanmasının etkileri olarak açıkçası yorumlamakta fayda var. E, yani zaman zaman bu ruh haline girilebilecektir. Ama unutmayalım ki Türkiye makroekonomik olarak bir yola girdi. Bunun da acı reçetesi hep kısa vadede iç talebin, tüketimin azalması. İstihdamda tabii ki etkisi olacak. Eskisi kadar rahat olmayacak genel anlamda. E, ama bunu dediğim gibi e, aslında on yıldır falan Türkiye ciddi bir sıkıntılı dönemden geçerken doğru politikalar izlemeye başladığını gördük. Ve bu şu ana kadar artık ilk aşama bitti. İki aşa-, ikinci aşamaya geçmek üzereyiz. E, biz şimdi strateji raporu epeydir bahsediyoruz, e, çıkarıyoruz. Yani bugün yetişirse bugün, e, en geç yarın sabah e, basmış olacağız ama yani o şey bugünkü kapanışlarla da şey yapabiliriz. Ama oradan şu ipucunu sadece vereyim. Biz en son Ekim, on sekiz Ekim iki bin yirmi üçte bir strateji raporu yayınlamıştık. Ondan sonra bir süredir açıkçası enflasyon muhasebesiyle ilgili konulardan dolayı biraz, e, biraz zaman zaman işte bazı sektörlerdeki eksiklikler, e, bunlar bizi bir süredir, e, en azından hedef fiyatları yenilememe yönünde bir duruş, e, sergiletiyordu. Ama tabii yakından da şirketleri takip ediyoruz. Şimdi bütün rakamlarımızı bir toparladık. E, hedef fiyatlarımızı belirledik. E, dediğim gibi yarınki sabah toplantıda daha detaylar söylerim. Ama ilk etapta, e, endeksin on dört bin endeks hedefi makul duruyor. Şu anda daha önceki hedefimiz Ekim'deki on bir bindi. Biraz bunu zorlar hale gelmişti. Sonra biraz kar satışları da gelmişti. Şu anda on binlerde görüyoruz. Ama, e, on dört bin endeks hedef makul görünüyor. Dediğim gibi detaylar için biraz daha beklemeniz gerekecek. E, biz net rakamlarla, e, size, e, pay-, sizlerle paylaşıyor olacağız. E, buradaki ama ana, e, yine bakış açısı şu: Türkiye makroekonomi olarak doğru yolda gidiyor. E, kısa vadede iç talepte vazgeçilebilir tüketim, e, şey yapacak, azalacak. E, öte yandan ihracat tarafı bir süre daha böyle orta şeker gidecek dünyada ve bir miktarda dolar T L ya da döviz T L'deki mevcut seyir devam edecek. Bu da özellikle, e, maliyeti T L olan, cirosu, e, dolar ya da döviz olan şirketleri biraz baskılayacak. Ama daha önce doların yükselmesinden zarar gören şirketleri olumlu yönde etkileyecek. Yani biraz daha T L'nin istikrarlı bu şekilde gitmesi üzerine kurulu bir bakış ve genelde tüketimin vazgeçilmeyen, e, ürünler olması lazım. Diğer bir konuda daha kendine özgü özellikleri olan şirketler, e, burada bizim şeyimiz.
Yani bu şirketlere odaklandık. Dediğim gibi çok büyük değişiklikler yok şeylerimizde, top picklerimizde. Ama yine altını çiziyorum, yarın sabah detayları paylaşacağız. Buradaki önemli konu, epey bir süreden sonra ilk defa bir revizyona doğru gidiyoruz. Enflasyon muhasebesinin rakamlarını, genel şeylerini anlamak açısından. Daha sonra şunu da unutmayalım. Artık bilançoları daha böyle üçüncü boyut girdiği için daha iyi bakmamız gerekecek arkadaşlar. Herkesin eski alışkanlıklarından dışı çıkıp artık enflasyon karışık ya ben bunu köşeye bırakayım değil. En biraz daha anlamaya çalışması gerek. Öbür türlü önümüzdeki üç yıl büyük zorluklar çekecektir. O yüzden aynı dili konuşmak için biraz insanların oradaki kastedilenleri anlamaya çalışması lazım. Zaten bu enflasyon muhasebesinin teknik detayına girmeden sizlerin daha rahat okumanız açısından birkaç püf noktayı söylemeliyiz ki yoksa tam arafta kalabilirsiniz eğer böyle geçmiş düzenle bakarsanız. Bu tarafta bu şekilde, yani sentiment'i söyledim, şu anda birkaç gündür değil, bir, bir iki haftadır bu havada. Ama ben şunu da söyleyeyim, bu ortamda e, enteresan şekilde şirketleri hiç gelmeyecek, e, değerlere gelmeyecek şirketlerin e, çok baskı altında kaldığını gördük. E, ve dün Turkcell bile yani son yıllarda iyi gitti ama yani çarpanları falan olarak gayet ucuz noktada ve şirket geri alım yaptı üç milyon adet, üç, e, sanırım üç yüz milyon T L'lik falan bir rakam, doksan dokuz nokta seksen yedi. Bunlar da aslında bir miktar biraz silkelenin. Aslında buradaki şirketler şey değil. Evet, iç talep yavaşlayacak, ekonomi yavaşlayacak ama siz eğer nakit durumunuzu ayarladıysanız bu önümüzdeki üç aylık süreçte fırsat olarak değerlendirebilirsiniz mesajı da okunabilir. Tabii ki bu bakış açısına göre ama tabii ki günlük işte portföyler e, ağırlık azaltıp e, arttırma gibi şey içerisinde hep olacaktır. Ama biraz bu resmin dışına çıkıp baktığımız zaman e, ortam zor bir ortam ama aynı zamanda yukarı potansiyeli işaret eden gelişmeler de var. E, şirket karları ile ilgili e, Kordsa'dan bahsetti Umut, e, Medical Park'tan da Zeynep bahsetti. Benim okumam da şu, e, evet Kordsa gerçekten e, bir value trap derler. E, yani acaba böyle hep ismi büyük ama küçük kalan bir şirket mi? Yani şu ana kadar o intibayı verdi ama e, orada belki ileriki yıllarda bir şey olacak diye yine umut var. E, ama kısa vadede sanki bu sonuçlar iyi değil. Medical Park'ın sonuçları bence fena değil genel anlamda. Şu ortamda en dayanıklı sektörlerden biri. Fakat o da sanki fiyatlanmış gibi iki nokta iki milyar dolar. Yani böyle ucuz demek çok kolay değil. Yani bu şirket yedi yüz elli milyon dolarlardaydı. Son bir yılda yüzde yüz kırk üç yukarı potansiyelle hareket etti. O nedenle tepki verecek olsa da o günlük olarak aslında yani çok çok fazla açıkçası iştahla, iştahlandıracak bir çarpan söz konusu değil. Kordsa'yı söyledik. Ege Profil gibi yine ufak yine sanayi şirketlerinde de yine dolar T L etkisini görüyoruz. Sanayideki yavaşlamanın, o da çok parlak değil. Brisa, Brisa da aslında yine çok çok parlak bir sonuç içerisinde değil. Görüyoruz rakamlarına son dönemde ama tabii hisseye yansımış görünüyor. Big Chef yani son günlerde o da tabii çok hissede bir yukarı hareket olmuş ama son bir yıllığa baktığımızda bayağı geride. Ama şöyle söyleyelim, şu ortamda büyümeyi becermişler. Geçen ilk çeyreğe göre ve hem yılın şeyine göre bir bu yılın yani geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altı reel büyümüşler. Marjları bir yerde tutabilmişler. Yani biraz olsun illa bir tarafa e, yorumlayacak olsam genel resmi bir hafif olumlu olarak değerlendiririm. Ama yine o da dediğim gibi çok geride kalmış bir hisse değil. E, zor dönemlerden geçiliyor ve geçen yıl yine altını çizelim, bir yıl önce iştahlanan, işte artık borsaya girelim diyenlerin ve çok yeni olanların kendilerine ya acaba iyi mi yapmadık dediği noktalar olabiliyor böyle dönemler. İşte tam bu dönemlerde nelere bağlı olarak alım yapıldığını bilmekte fayda var. Yine şirket spesifik gitmekte fayda var. Keza bizim geçen on sekiz Ekim iki bin yirmi üçten bu yanaki performansımız olarak yedi artı beş hissede yaklaşık ilk yedi hissede yüzde altmış, önümüzde daha sonraki şeylerde beş hissede de yüzde kırk beş bir getiri oldu. Ki bu içerisinde en beğendiğimiz hisseler Şok ve Şok, Tofaş, Aksa Enerji gibi yine beğendiğimiz şirketlerin çok geride kalmış olmasına rağmen zaten burada portföy yapmanın önemi ortaya çıkıyor. Toplamda endeksin yüzde yirmi beş gittiği ortamda neredeyse iki katı kadar. Ee, yani bu gerçi alfa olarak daha düşük rakam yapıyor ama işte yüzde yirmi beş civarında bir alfa yapıyor. Ama bu da e, böyle endeksin genelini yakalamaktan çok hisse spesifik, bazıları iyi gidebilir, bazıları kötü, bir portföy oluşturarak temel hikaye altında fark yaratılabileceğini gösteriyor. Yine altını çizeyim. Bizim endeks hedefimiz şu anda yüzde kırk falan yukarı ete-, işaret ediyor ya, yine detaylarını göreceğiniz, belki merakla beklediğiniz. Orada da şunu düşünmenizde fayda var. Önümüzdeki dönemde bizim ana varsayımlarımıza göre bir yıllık perspektifte baktığınızda dolarda yüzde yirmi yedilik bir artış. Bakın Eylül'den Eylül'e, Ağustos'tan ya da diğer Ağustos'a gibi düşünün. Hep ileriye bakıyoruz ya, enflasyon hep geçmiş takılıp, tabii geçmişe takılmak da ilerideki enflasyonun ne, ne yazık ki düşmesini engelliyor. Ama böyle bir durum düşünün. Mevduat faizleri evet üç beş ay böyle gidebilir. Ama onun da garantisi yok. Keşke bir yıllık yüzde kırk beşten bağlayabilseniz. O zaman derim ki size tamam, yani o zaman şeyim ne gereği var, mevduatta kalayım diyebilirsiniz. Ama bunun garantisi yok. Aksine enflasyon düştükçe faizlerin gelme olasılığı da yüksek. Bu e, bakış açısıyla bakarsanız. E, bir de buna şunu eklersek ki dolarda da yine yüzde yirmi beş falan bir e, biz e, artış koyuyoruz değer şeylerimizde, modellememizde ki şu anda onun aşağısında kalma riski de var bu arada. Yani dolar artışı olmayabilir de. E şimdi o zaman böyle ortamda yüzde kırk hisse potansiyeli görüyorsunuz, öpüp başınıza koyacaksınız. Yani bunu da özellikle veriyorum ki kafanızdaki varsayımlar içerisinde aslında şu Türkiye'de en doğru yapılacak şey yine bir şirketin hissesine sahip olmak. Ama tabii bazen gecikiyor, bazen e, beklediğimiz gibi gitmiyor, bazen şirketlere ulaşamıyorsunuz. Örneğin işte Banvit gibi, gibi bir şirket ve beş gündür hiç kimseye uğraşamadık. Mail atıldı, telefonla şey yapıldı. O nedenle bu dönemde şirketlerin de atması gereken adımlar olacaktır ve herkesin de bunu talep etmesi gerekecektir. Toparlayacak olursak bunların durumunda yine seçicilik ön plana çıkıyor. Raporun detaylarını da bugün ya da yarın sabah paylaşmış oluruz Ata Yatırım müşterileriyle. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.